Hayda. Ne bu şimdi? Biz farklı dünyaların insanıyız demek mi doktor?
Yo. İlk kavgamız gibi düşün. Birinin ak dediğine öbürü kara diyor.
Allah Allah. Peki senin ak dediğine, kara diyene Allah ne yapar?
Ne yapar?
Sağlı solu çarpar vallahi acımaz. Bana bak, kızardın mı sen? Ne yapacağız senin bu halin doktor? Onu giyeceğiz mecbur, ne yapacağız? İyi mi?
İyi.
İyi mi? Bu kadar utandığına göre çok mu iyi?
Yakıştı çok.
Vallahi mı?
Vallahi.
Beni gaza getirme dur. Vallahi abime kız istemeyi bırak. Sevip de kavuşamayanlara toplu nikah kıyarım.
Niye abin zaten sevdiğine kavuşmuyor mu? Nişanlanıyor sonuçta.
Kavuşuyor da. Onunki biraz daha mantık evliliği gibi.
Hı. Niye? Neden öyle?
Şöyle ki Esenler'i uzun zamandır Cennet'in babası yönetiyordu. Şimdi de abisi Zafer aday olacak. Benim birader de eli güçlü girsin istiyor. Gelin adayının babası da Esenler'in büyüklerinden. Öyle bir mantık evliliği.
Bayağı taht oyunları yani.
Bayağı. Ama bu sefer Zafer Bey kazansa da kaybedecek. O da babası da.
O nasıl olacak ki?
Boş ver bunları konuşmayalım şimdi.
Yok yani şeyden dedim, sen dedin ya ben onların hayatını kurtardım diye.
Kurtardım.
Yani şimdi niye sevmiyorsun diye.
Haddinden fazla haklı sebeplerim var diyelim. Neyse ya bunları konuşmayalım şu an. Sen bir ekmek tekneme gelsene ya Esenler'e. Seni bir yedireyim, içireyim, gezdireyim. Abimle tanıştırayım. Olmaz mı?
Olabilir.
Olsun o zaman.
Olsun.
Tamam mısın buna?
Yakıştı, yakıştı çok.
Hala kızarıyorsun.
Ne yani şimdi doktor musun sen?
Ben
Okuyor da dedim ya abi.
okuyorum daha, olacağım.
Öğrencisin yani.
Hı hı.
E madem öğrencisin, okuyup doktor olacaksın. O zaman ne gezip tozuyorsun bununla?
Yani şey, biz tanışınca işte şey oldu.
Ne? Ne oluyor tanışınca? <laughs> Şaka kız şaka, ağlamak ne oldu ya? <laughs> Şaka yapıyorum kız. Ya Recep görüyor musun? Genetik. O da sarışın seviyor.
Sen sarışın sevmiyorsun ama.
Nerede sevmiyorsun?
Değişti ya senin tercihlerin.
Saç anlamında. Ya tamam Recep uzatma ya, Allah Allah. E kızım söyle bakayım sen kimsin, kimlerdensin?
Ben em,
Abisi tamirciymiş. Öldürmüşler. Annesinin eli maşallah ha. Aratmaz bizimkini.
Bizim de küçük yaşta babamızı kopardılar bizden. Biliyorsundur. Desene kaderimiz bir seninle. Hadi hadi soğutma çorbanı bak böylesini bulamazsın.
Şimdi biz esnafı dolaşıyoruz. Seçimin nabzını falan yokluyoruz ya. Bence esnaf sana bayılıyor. Seni çok seviyor. Sana güveniyor. Vallahi bak. Kardeşim olduğun için söylemiyorum. Zaten sende şeytan tüyü var oğlum. Bir şekilde insanlara kendini sevdiriyor.
Nereye geleceksin?
Şuraya geleceğim kardeşim. Belki seçimde bazı aile liderleri senden yana olmayabilir ama bence esnafın tamamı sana oy verecek.
O iş öyle değil. Yani illa yukarıları dinlemeyecek olanlar vardır ama yüzde onu geçmez. Geri kalanlar liderleri kimi gösterirse ona oy verecekler. Ha seçim at başı giderse işte o zaman yüzde on devreye girer ve seçimin galibini belirler.
Gülşah değil mi lan o? Gülşah'la bu adamların ne alakası var? Kardeşim, kendine hakim ol.
Ne oldu? Niye kalktın?
Oo rakip firma hayırdır baskın mı var ya?
Yok. E, hanımefendiyi görünce selam vereyim dedim.
Ne işin var senin burada abicim?
Sen hayırdır hesap mı soruyorsun sen?
Sen bir dur.
Selim'in yanına geldim. Öyle bir uğramaya.
Siz tanışıyor musunuz?
Biz Cennet'in abisi. Öyle birkaç kez okula almaya gelmişti Cennet'i. Orada tanıştık.
Siz
Kız arkadaşım.
kız arkadaşın. Ben şimdi hani Cennet'in abisi olduğu kadar senin de abinim ya. Ve aşk meşk işleri falan. Önceliğiniz okul olacak değil mi? Bana emanetsiniz sonuç itibariyle. Hani annene söz verdim.
Zafer ben o şakayı yaptım. Yaptım merak etme sen.
Ben şaka yapmıyorum. Ne, ne şakası?
Ha. Ciddisin sen. Hey o zaman biraz sakin ol şampiyon ya. Ha? Çocuklar birbirini tanıyor. Okulu aksattıkları falan da yok. Hem sen değil miydin ya? Bu yaşlarda Reyhan'ın peşinden Milano'larda koşan ha?
Hayırdır ya? Hemşinliyle kapıştın, hıncını alamadın. Şimdi bize mi sarıyorsun ya?
Hemşinliğe gereken cevap verildi. Sen canını sıkma.
Sen bir dur bakalım tek kollu canavar. Hem sen daha düne kadar seyyar bir tamircinin çırağıymışsın. Ne ara bu kadar yükseldin de Zafer'in sağ kolu oldun ha? Yanlış mı hatırlıyorum Recep?
Hayırdır Yahya? Nüfus memuru mu oldun? Ha? Size ne ya? Kimin ne iş yaptığından, nereden geldiğinden.
Öyle deme Zafer. Kimin kim olduğu belli değil. Rakiplerimizi öğrenmeyelim mi? Nereden gelmişler? Kimin nesiymişler? Dostlar mı, düşmanlar mı? Değil mi ama?